Edirnelilerin "Foto Şemsi", turistlerin ise "Edirne Hatıracısı" olarak bildiği Selimiye Meydanı'nın değişmez isimlerinden seyyar fotoğrafçı Şemsi Türk, meydanda geçen yıl ekimden bu yana süren çevre düzenlemesinin bitmesini dört gözle bekliyor.
Zorluklar yaşadık burada. Çünkü fotoğraf çekmeye yer bulamadık. Her taraf kapalı olunca. Geldik burada yolun kenarında fotoğraf çekmeye devam etmeye çalışıyoruz. Ne yapalım yani.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Burası açıldığında, Selimiye Meydanı açıldığında benim için çifte bayram olacak. Vallahi şimdi isteyene telefondan, mail adresinden, WhatsApp'tan falan gönderiyoruz. İsteyene kart olarak çıkartıp veriyoruz ve 10-15 dakika bekletiyoruz. Veyahut da dönüşte çekildikten sonra dönüşte gelip alıyorlar fotoğrafını benden.
Güzel. Çekiyorum. Harika. Evet. Güzel.